Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler değerli takipçilerimiz. Erfelek ilçemizde şu an yarım metre kar var. Güncel haber olarak kameramızı aldık. Yine canlı yayınımıza geçtik. Köylerde daha fazla kar var ve birçok köyde elektrik kesintisi olduğu söyleniyor. Bunu da buradan yetkililere duyurmak istiyorum. Çünkü e, mesaj geliyor bu konuyla ilgili bana. Elektriklerin olmadığı söyleniyor. E, lütfen bu konuya da e, bir el atalım değerli takipçilerimiz. Şöyle kameramızı bir ön tarafa alalım. Arkadaşlar yorumlarınızı göremiyorum. Yatay çekim yaptığım için. Şöyle gezelim. Şöyle bir çarşı yapalım. Selim abi ne haber? Sağ ol abi. Nereye böyle ya? Abi bizim işimiz biliyorsun. Çekmek.
En azından bir şeylerden haber ver, bilgi ver yani.
Veriyoruz abi. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya iyi değil gülüm.
Niye?
Ya iki günden beri elektrikli oyuncak oldu.
Allah Allah.
Ya kalorifer yakıyoruz.
Heh.
Saat iki günden beri bir daireye en az on kere gittim geldim. E, cihazlar yanıyor. O yapılıyor, bu yapılıyor. Bak buna samimi söylüyorum. Avrupa'da bir şirket, elektrik şirketi bu, bu şekilde yapsın, o şirkete gel aşağı, gel aşağı yaparlar. Ya şu, şu memleketin güzelliğine bak. Şu memleketin sahibi yok mu? İki günden beri. Şimdi mesela benim evde hastam var.
Heh.
Elektriğe bağlı ya da cihaza bağlı.
Evet.
Küt geldi, küt geldi, küt geldi. Şimdi o hastaya bir şey olsa onun vebali, vebalini hangi, ne, neresi çekecek, kim çekecek yani?
Abi Allah yardımcımız olsun.
Çekebilir mi kardeşim? Yok o değil yani. Bak iki günden beri şu rezilliğe bak. E, kuş uçtu, elektrik kesiliyor. Güneş açtı, elektrik kesiliyor. İşte ya yağmur yağdı, elektrik kesiliyor. Ya kardeşim bunun bir düzeni, bunun bir bunun bir adabı, bunun bir şekli şemali yok mu ya? Bununla ilgilenecek bir yani bir amirlik, memurluk yok mu?
Selim abi inşallah duyar yetkililer. Onlara da kolaylıklar diliyoruz biz.
Tabii ki ama tabii ki bunlar
Yani bu zor hava şartlarında kolay olmayabilir.
zor hava şartları var da onu demiyorum. Yani ben şimdi e, kimseyi suçlamıyorum ama en azından bir el atılsın yani bir en azından bir, bir, bir özveri yapılsın ya.
Heh.
Bu iki günden beri bu, bu kadar elektrik kesintisi olmamalı. Yani olmamalı yani.
Teşekkür ederiz Selim abicim.
Niye olmamalı? Ben ama ha kimse suçlamıyorum ama kimi suçlayayım, kime ne diyeyim işte ya, yani görüyorsun.
Tamam inşallah düzelir.
İnşallah.
Hadi kendine iyi bak, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, vatandaş tabii ki e, konuşacak değerli izleyenler. Evet, Erfelek Güncel Haber olarak ilçe merkezimizde gezimiz devam ediyor. Evet, bu hafta adım adım Sinop olarak köy gezimiz e, olmayacak. Ama e, güzel videolarımızdan derleme yaptık. Onları paylaşacağız Mavi Karadeniz T V ekranlarında. Onu da buradan belirteyim. Rahim Özyaşar. Bak abi evine bak. Şöyle. İsim okuyacağım birazdan. Çarşıya gittiğimiz zaman okuyacağız.
Kardeşim bir de şunu unutma söyleyeceğim.
<laughs> Aklına gel.
Yani demek ki demek ki şeyde yani kimse suçladığımdan değil. Yani bu şeyler üzerine özveri şekilde bir eğilsin istiyorum yani.
He.
Yani kurum ya da kurulmuşları, yani çalışanları suçlamıyorum. Ama eğilsin.
Tamam abi. Eyvallah Selim abi.
Evet, Erfelek Belediyesi tarafından ilçe merkezindeki ana yollar açılmış durumda. Fakat dediğim gibi köyler yoğun kar altında. Onu da söyleyeyim. Videomuzu da izledikten sonra paylaşın değerli takipçiler. Hastane yokuşuna da bir bakalım şöyle. Bakalım çıkabilecek mi araç? Kar lastikleri olduğu için rahat bir şekilde çıkabiliyor. Arada kaldı. Hasan abi hayırlı işler. Şimdi meydana gidiyoruz. Musacan Meydanı'na bakalım durum ne durum. Evet, Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamızı, Instagram sayfamızı takip etmeyi sakın unutmayın. Aman dayı. Dikkat et. <laughs> Düşme. Dikkat et. Oha da. Evet, bu yaşıma geldim. Erfelek'te en büyük kardan adamı da gördüm. Ey maşallah. Vatandaş yapmış be. Ama gözlerini yapmamış nedense. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Kar kaç santim. Şurada daha net olarak belli oluyor. Şuradan göstereyim bak ben. En az yarım metre. Vatandaş kendi imkanlarıyla aracını kardan çıkarıyor. Evet, bayağı yağmış. Baksana. Şuraya bak. He? O uzun sürer ya. Uzun sürer onun açılması. Artık çalışmaz o bir de kolay kolay. Tabii soğuk ya.
Ama güzel manzaralar da var değerli takipçiler. Bakın şöyle göstereyim ben size. Kaldırayak mevkii. Arkadaşlar isimleri birazdan okuyacağım. Şöyle müsait bir yere geçeyim de. Oy! Canlı yayındayız Nihattin abi. Hayırlı günler.
Sağ ol, iyi günler canım. Hadi hayırlısı.
Sağ olasın. Evet değerli takipçilerimiz. Yine Erfelek Belediyesi de karla mücadele işlemine devam ediyor, temizlik işlerine. Köylerde daha çok kar var. Bu ne ki? Bu ne ki? Başkanım iyi günler. Arkadaşlar videomuzu da izledikten sonra paylaşalım lütfen. Erfelek Güncel Haber videomuzu. Bizleri izleyen tüm dostlarıma selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz Facebook sayfamıza. Evet. Gördüğünüz gibi esnaf da kendi imkanlarıyla temizlik yapıyor. Güzel yağdı. Cuma gününe kadar yağış devam edeceği söyleniyor. Cuma gününe kadar yağacakmış. Evet değerli takipçilerimiz. Erfelek Meydanı'ndayız şu an. Gel.
Ne haber Celal? Merhaba kardeşim. Merhaba. Evet, barajlar dolacak inşallah. Merhaba kardeşim. Merhabalar abiler. Sevgiler, selamlar. Yağdı be. Vallahi yağdı. Bak şöyle birkaç isim okuyalım. Şimdi şöyle bir dönelim. Şöyle hızlı hızlı bir isimleri okuyalım. Hayriye Tekin, Bekir Zurna, İzzet Şahin, Fatih Güney, Hatice Erkeri, Vedat Şengül, Mustafa Öztürk, Rafet Ergün, Nihat Kaya, Turan Sarıgül, Nevzat Türkcan, Sevim Yüksel, Turan Sarıgül, Ercan Kayatepe, Fikret Özdemir, Hüseyin Duran. Tüm dostlara selam arkadaşlar. Tam net göremiyorum ekranı. Tüm dostlara günaydın, bizleri izleyen herkese. Hepinize selam gönderiyorum değerli izleyenler. İsimlerinizi tek tek okuyamıyorum. Çünkü yoğun. Üşüdük. Evet, videomuzu da izledikten sonra lütfen paylaşalım değerli takipçilerimiz. Evet, şimdi ilçemizde durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel kar yağdı, güzel maşallah. Şu an topluyor zaten, yine yağacak.
Evet arkadaşlar, videomu burada sona erdiriyorum. Videomu izledikten sonra paylaşın lütfen. Hepinize Şirin ilçemiz Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum.